Sabit katsayılar yöntemi değişken katsayılı diferansiyel denklemlere uygulanamaz. En genel formda ana denklemi sıfırdan farklı olarak bir özel çözümü y bir x biliniyor ise y iki x eşittir u çarpı y bir x özel dönüşümü yapılır.
The constant coefficients method cannot be applied to differential equations with variable coefficients. In the most general form, if a special solution y one x is known, unlike zero, the main equation is transformed to y two x equals u times y one x.
Kısmi türevleri y iki x ana denklemde yerine yazıldığında sadece u parametresi cinsinden türevleri içeren bir ifade elde edilir. Bu aşamada u ikinci derece türevi eşittir v. Birinci derece türevi u eşittir v şekline özel dönüşümü ile basamak düşürme yöntemi kullanılabilir.
When the partial derivatives y two x are substituted in the main equation, an expression containing only derivatives in terms of the u parameter is obtained. At this stage, the step-down method can be used by transforming u into the second-order derivative equals v, first-order derivative u equals v.
Bize ana denklemin bir özel çözümü verilmiştir. Bu özel çözüm ile m bilinmeyen katsayıyı elde etmeliyiz. Ana denklemde türevleri alınarak yerine yazalım.
We are given a special solution of the main equation. With this special solution we have to obtain the unknown coefficient m. Let's take the derivatives in the main equation and write it down.
Elde edilen özel çözüm için y iki x eşittir u çarpı x üzeri m, e üzeri m özel dönüşümü yapalım ve birinci ve de ikinci dereceden türevlerini alıp ana diferansiyel denklemde yerine yazalım.
For the special solution obtained, let's do the special transformation y two x equals u times x over m, e, m, and take the first and second order derivatives and write them down in the main differential equation.
Görüldüğü gibi Görüldüğü gibi y iki x ifadesi ana denklem takımının bir özel çözümünü içerir ve elde edilen yeni eşitlik için sadece birinci ve ikinci dereceden u ifadelerinin türevleri kalacaktır. Diğer ifadeler sıfırdır. Bu aşamada diferansiyel denkleme basamak düşürme yöntemi uygulanabilir.
As can be seen, the expression y two x contains a special solution of the main set of equations, and only derivatives of the first and second order u expressions will remain for the new equation obtained. Other expressions are zero. At this stage, step reduction method can be applied to the differential equation.
Son aşama Son aşamada elde edilen y bir x ve y iki x özel çözümleri yerine yazılarak diferansiyel denklemin genel çözümü elde edilir. Bu çözümü bir de Maxima programı ile kontrol edelim.
General solution of the differential equation is obtained by replacing y one x and y two x special solutions obtained in the last stage. Let's check this solution with Maxima program.